Ölçülü doz inhaler ve hava haznesi kullanım basamakları. Ölçülü doz inhaler tipi ilaç yanlış veya zor kullanılıyorsa hekim hava haznesi isimli ilaç çekme adaptörünü önerebilir. Ölçülü doz inhalerin ağız kısmındaki kapak çıkarılır ve ölçülü doz inhaler sallanır ve hazneye takılır. Derin nefes verme ile hava dışarı boşaltılır. Hazne ağızlığı dudaklar arasına alınıp derin ve yavaş bir nefes alınırken eş zamanlı olarak alete basılır ve almaya devam edilir. Nefes ortalama on saniye tutulur. Burundan yavaş olarak nefes sonrasında verilir. İkinci kullanım için en az otuz saniye beklenip aynı işlemler tekrarlanır. Acil durumlarda hava haznesi yardımı ile üst üste sekiz on paf rahatlatıcı ilaç kullanımı, hava yollarında nebulizatörü eş ilaç gönderilmesini sağlar. Cihaz kullanım sıklığına göre yedi veya on dört günde bir yıkanmalıdır.